Haziran ayı bitiyor ve de Temmuz'a giriyoruz. Peki Temmuz ve de önümüzdeki birkaç ay içerisinde hangi yatırım araçları en çok yükselebilir? Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle global taraftan başlamamız lazım. Çünkü böyle bir yatırım yapacaksak eğer dünyada neler olup bitiyor önce bunu kesinleştirmemiz lazım. Sonrasında Türkiye'ye dönmemiz lazım. VIX endeksi dediğimiz şu an piyasada karışıklık var mı yok mu bunu bize gösteren bir indikatör arkadaşlar, bir gösterge. Buna baktığımızda sarı kutunun içerisindeysek bir problem yok diyebileceğimiz bir göstergedir. Burada da şu anda 20'nin altındayız. Hiçbir problem yok şu anda dünyada karışıklık anlamında diye yorumluyoruz. Yine bunun ardından Fed faiz beklentilerine bakacak olursak en yakın faiz kararı 30 Temmuz'da gelecek. Faizlerin düşmesi de arkadaşlar diğer yatırım araçlarını yükselten bir durum olacaktır. Şöyle önümüzdeki dönemde %20 ihtimalle faizlerin indirileceğini öngörüyorlar. Ancak sene sonuna doğru geldiğimizde %47.1 ihtimal, yani çok yüksek ihtimalle 3.5-3.75 bandına kadar faizlerin inebileceği öngörülüyor. Bu olduğunda da önümüzdeki aylardan itibaren Amerikan borsası, bitcoin, kripto paralar ve de gümüş tarafından yukarı doğru hareketler görmemiz muhtemel. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Neden altın demedik? Çünkü altın tarafından şuradaki sert yükselişten sonra biz de buralarda satışlarımızı gerçekleştirmiştik katıl özel grubumuzda. Buradan beri de hala alım yapmadık ve de git gel git gel şeklinde altın devam ediyor. Burası önemli bir destek seviyesi, 3250 seviyesi. Onun altında da 3133 seviyesi bulunmakta. Bu iki destek bölgesinde de git geller yapabilir ya da tepki alabilir. Ancak yukarıdan şöyle alalım. 3500'ü kırmayan altın yatayla devam edecektir. 3500 üzerinde de 3900 hedeflerimiz olacaktır. O kadar savaş olmasına rağmen hala daha yukarı doğru gidemeyen altın tarafında ben bir süre daha pozisyon almayı düşünmüyorum. Dediğim gibi 3500 üzerine giderse o zamanki piyasaya da bakıp ona göre alımları yaparım. Ancak şu anda alım yapmam. Ama gümüş tarafında daha farklı şeyler konuşabiliyoruz. Bu gümrük vergileriyle birlikte sert satışlar yemişti gümüş. Çünkü ticaret tarafında da çok fazla kullanılıyor. Ancak ardından o olayların düzelmesi, yumuşaması ile birlikte yukarı doğru hareketler yaşandı. Biz de zaten bunu öngörmüştük. Şu anda da altın gümüş rasyosuna bakacak olursak buralarda altınlarımızı satıp gümüşe geçebiliriz diye sıkça söylemiştik. Şimdi de desteğe kadar çekildi. Ancak tekrardan şuradaki 94 bölgesinin üzerine çıkmayan gümüşte aşağıdan 88 ardından da 80 seviyelerine kadar inişler görebiliriz. Yani bu da demek oluyor ki gümüş tarafı altına göre şu şekilde %13 kadar daha fazla prim yapabilir diye yorumluyoruz arkadaşlar. Amerikan borsaları rekor kırmaya devam ediyor. Burada alım yapılabilir tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte biz buralarda alımlarımızı yaptık. Yukarı doğru kırılım geldikten sonra bu bölgede alımlarımızı yaptık. Şimdi de hala da almak isteyen varsa alım yapabilir diye yorumluyoruz. Peki alım yaptık, satım yaptık diyoruz. Bunu nereden yapıyoruz? Para Biyolojisi YouTube kanalımıza geldiğinizde burada katıl butonu bulunmakta. Buna tıkladıktan sonra da temel grubumuz ve de ileri düzey grubumuz bulunmakta. Temel grubu üye olduğunuz Amerikan borsası, altın, gümüş, borsa İstanbul gibi Farklı yatırım araçları ve de piyasadaki anlık fırsatlarla para kazanabileceğimiz fırsatlarla ilgili paylaşımları yapıyorum. Ekstra olarak kripto paralarla ilgili de yorum istiyorsanız PB ileri düzey, PB kriptoya üye olmanız gerekiyor. Hepsini kapsamış oluyor o zaman. Temel düzey ya da ileri düzey aldığınızda toplam değeri 850 TL değerinde olan iki tane eğitim setine de ücretsiz olarak erişim hakkı elde ediyorsunuz. Teknik analiz eğitim seti ve de sıfırdan borsa eğitim seti olacak şekilde. Ve de şu an fark ettim. Şu anda birinci videoyu çekiyormuşuz arkadaşlar. Onun için de yorumlara tebrik mesajlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve yine eğer kripto üyesi olursanız, yani ileri düzey üyesi olursanız ekranda gördüğünüz şuralarda mesela alım yap diyen bize ve de şuralarda satış yap diyen indikatörümüze erişim sağlayabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak üye olduğunuz süre boyunca. Mesela bu indikatör ne kadar güçlü, ne kadar etkili, bunu görmek için de şöyle Bitcoin grafiğine geçelim. Ardından da Borsa İstanbul tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Ve de Türkiye'deki faiz oranlarını da sizlerle değerlendiriyor olacağız. Şöyle buradan haftalığa geçtiğimizde eğer uzun vadeli bir yatırımcıysak Bitcoin tarafında bize çok güzel yön göstermiş geçmiş zamanda. Şöyle baktığımızda en son 45 binlerde satış yaptırıp 23 binlerde alım yaptırarak %50'lik bir zarardan kurtarmış. Ardından 22-23 binlerde alım yaptırdıktan sonra hala da satış yaptırmamış ve de paramızı 5'e katlamış. Burayla birlikte toplamda paramızı dolar bazında 10'a katlamış oluyor arkadaşlar. Gerçekten haftalıkta da çok iyi çalışıyor. Bu indikatöre sahip olduktan sonra istediğiniz bütün yatırım araçlarında kullanabiliyorsunuz. Peki Bitcoin'e bakacak olursak önümüzdeki süreçte, yani Haziran ayında eğer bir aksilik olmazsa, yeni bir savaş çıkmazsa, beklenmeyen durumlar olmazsa Bitcoin tarafında da ben pozitifim. Şu anda şuradaki yatay bandı kırmaya çalışıyoruz açıkçası ve de şuradaki düşen bandı kırmaya çalışıyoruz. Eğer bu bölgenin üzerine atabilirsek benim ilk hedeflerim 118.000, ardından da 130.000 seviyeleri hedef olarak gözüküyor. İlk hedeflerim bu şekilde. Peki altcoin'ler için ne diyebiliriz? Bunun için de dominansa bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'in dominansı ne zaman ki düşen trende girer, aynen burada olduğu gibi, o zaman altcoin'ler için de güzel şeyler konuşabiliriz. Ancak şu anda bunu maalesef göremiyoruz. Grafikte herhangi bir negatiflik bulunmuyor. Dominans tarafından yukarı hareketler devam ediyor. Benim bu sene beklentim 64-65 bantlarından aşağıya doğru dönmemiz yönündeydi. Buralarda evet biraz zorlanıyoruz ancak buraların üzerine atarsak tekrar 72'lere doğru dominansın gitmesi Bitcoin tarafından yukarı doğru hareketi ve de altcoin'lerde yine bir ezilmeyi, baskılanmayı bize yaşatacaktır. Bu süreç belki az önce söylediğim 130 binlere doğru giderken yaşanabilir tekrardan. Bunun için şu anda altcoin'lerde pozisyon almak için Ethereum tarafını sıkı takip etmemiz gerekiyor. Ethereum'da da 2800 üzerinde 3400 ve de 4000 seviyeleri bulunmakta hedef olarak. Kısa vadeli olarak da 2100 ve de 2400 desteklerimiz bulunmakta. Buraları takip ederek de altcoin'lere giriş çıkışlar yapabiliriz arkadaşlar. Ve yine kripto paralarla ilgileniyorsanız da size 65 dolarlık bir hediyeyle geldim. Bu etkinliğin 3 saati kaldı yaklaşık olarak. Bu videoyu izlediğinizde de 1 saati kadar kalmış olabilir. Hemen videoyu izler izlemez bence gelin buradan etkinlikleri tamamlayın. Çünkü İki tane etkinliğimiz bulunmakta. Diğerinin de 2 günü kaldı arkadaşlar. Burada bir miktar alım satım ya da ilk yatırma yapmamızı istiyor. Burada da yaptığımız alım satım ve de ilk yatırmaya göre farklı farklı hediyeler veriyor. İkisini bir arada yaptığınızda da tek taşla 2 kuş hatta 3 kuş vurabiliyorsunuz. Eğer yeni üyeyseniz 50 NXPC'ye kadar, yani neredeyse 50 dolara kadar, 40-50 dolara kadar hediye kazanabiliyorsunuz. 100 dolardan fazla yatırma işlemi yapıp 7 gün boyunca Bybit TR'de paranızı tuttuktan sonra 50 NXPC hesabınıza yatmış olacak. Eğer yeni üye değil de eski üyeyseniz, daha önce üye olduysanız 500 dolardan fazla alım satım yapıyorsunuz arkadaşlar. Ardından da 5000 NPC havuzdan 50 NXPC'ye kadar hediye kazanabiliyorsunuz. Burada zaten 500 dolar yaptığımızda, alım satım yaptığımızda 50 sent kadar bir komisyon masrafımız oluyor. Şuradan da ben onu fazlasıyla çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Ve yine buna ek harcadığımız 50 sentin de %50'sini geri alabileceğiz arkadaşlar. Şuradaki %50'lik rebate oranıyla. Ve yine bir diğer yandan 15 dolarlık bu hediyeye de hak kazanmış oluyorsunuz. Toplamda da 65 dolarlık hediye sizi bekliyor. Bu etkinlik sayfasını yorumlara koyuyor olacağım. Oradan hemen elinizi çabuk tutup Bybit TR'ye kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Türkiye'ye dönecek olursak, Türkiye'de bugün şenlik yaşanıyor resmen <laughs> Türkiye borsasında. Borsa İstanbul'da bugün %5'lik bir yükseliş bizi karşıladı. Ancak çok daha önemlisi banka endeksi arkadaşlar. Bankacılık endeksine baktığımızda bugün %9, yani tavana varan bir yükseliş bizi karşıladı. Bunun sebebi neydi? Yine bizim katıl özel grubumuzda yaptığımız Borsa İstanbul sepetinde de elimizdeki hisselerin çok büyük bir kısmı banka hisselerindeydi. Bununla birlikte de güzel bir kazanç sağlamış olduk. Borsa İstanbul'da benim hedeflerim 9900 ilk hedef, ardından da yukarıda 10.800 10.900 hedefleri bulunmakta. Ancak bunların olmasına rağmen ben şu anda kısa orta vadeli olarak Borsa İstanbul'da pozisyon almıyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Bunun sebebi arkadaşlar yakın zamanda beklenen, görülmesi beklenen CHP kurultayının 8 Eylül'e ertelenmesi oldu. Bu ertelenmeyle birlikte de sonucu beklenen sıkıntılı bir olay ileri doğru ertelendiği için en azından 8 Eylül'e kadar böyle bir sorun göz ardı ediliyor şu anda ve de borsa sanki bu kurultay davası ertelenmemiş de bitmiş gibi davranıyor şu anda 8 Eylül'e kadar. Tabii ki de o zamana doğru ülkemizde nasıl siyasi olaylar, nasıl savaşlar vesaire veya yakınlarımızda savaşlar olabilir, bunu bilemiyoruz. Siz de yatırım yapacaksınız eğer Borsa İstanbul'a, Türkiye borsasına neden yatırım yapmalıyım diye kendinize sorup alt alta mutlaka bir liste çıkartın. Bir diğer tarafta neden yatırım yapmamalıyım diye sorup kendinize liste çıkartın. Ardından buna göre kendiniz karar verebilirsiniz. Para Biyolojisi Telegram kanalımızda da arkadaşlar günlük olarak anlık fırsatları sizlerle yazılı olarak anında paylaşabiliyoruz. Ve yine kazançlı fırsatlarım ve de kendi yaptığım alım satımları da buradan paylaşıyorum. Mutlaka Para Biyolojisi Telegram kanalımıza ücretsiz olarak katılmayı unutmayın. Ve yine katıl özel üyemiz olduktan sonra da burada gönderiler kısmına gelip son attığım postun altına Telegram grubumuzun linkini isterseniz katıl özel üyelerimize özel açılan Telegram gruplarımıza da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni üye olduysanız da mutlaka yorumlardan buradan bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
Bununla birlikte Perşembe günü de 6 aylık enflasyon farkı göz önünde bulundurularak memur ve memur emeklisi maaşları belli oldu arkadaşlar. Bununla ilgili bir paylaşım var. 5 aylık enflasyon verisinin üzerine bir de beklenen enflasyon eklendiğinde yaklaşık %15-16 kadar bir zam yapılabileceği şu anda neredeyse garanti gibi gözüküyor. Bununla birlikte de en düşük emekli sandığı emeklisi maaşı 19.615 liradan 22.722 TL'ye, bekar bir memurun maaşı 40.417 TL'den 46.816 TL'ye ve son olarak evli bir memur maaşı da 43.729 TL'den 50.655 TL'ye yükselecek ve diğer mesleklerin de burada yeni maaşlarını görebiliyorsunuz. Sizin mesleğiniz nedir yorumlara yazmayı unutmayın ve de şu anki maaşınızla beklenen maaş sizce doğru mu hesaplanmış ya da yeterli mi mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Para Biyolojisi YouTube kanalımızın da 1000. videosu hayırlı olsun diyelim ve de kanala abone olup tüm bildirimleri buradan açtığınızdan emin olun. Videonun altında da yorumlar kısmını sağa kaydırdığınızda hype puanı atabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan da hype puanı ve de beğeni atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.